Aferin size. Ne güzel bir belaya bulaştınız be. Siz onların eziyetine katlanmak için her şeyi yapardım. Abi sen bana sormadın. Yapamazsın kardeşim. Niye? Niye açlıktan zor doyuyoruz abi? Bir şu halimize baksana. Açlıktan zor doyuyoruz abi. Bir şu halimize bak. Kümeste yaşıyoruz abi. Kümeste. Cebimizde beş kuruş para yok. Abi çay bile içemiyoruz. Abim ayakkabımın altı delik be delik. Yapıştırıyorum yapıştırıyorum su doluyor. Ayaklarım be su. Çok mu şey istiyorum abi? Karnım acıkınca bir tane simit almaya param yok. Çok mu şey istiyorum? Bir tane simit be. Sadece bir simit. Dizide yaşanan gelişmelerle tekrar birlikte olmak üzere. Bizi izlemeye devam edin.